E, köpek hareket etmediği halde onu hareket eder diye tutukluyor.
Türkiye'de başıboş köpek sorunu her geçen gün büyürken, Tychekairos lakaplı sosyal medya kullanıcısı skandal açıklamalarda bulundu.
Çünkü işte azdırdım, saldırdım, bastırdım, bir şey yaptım. Kesin beni konular bilinciyle atlıyorsun öyle olmuş böyle çarpacaktı bilmem ne bok filan filan.
Çocukların köpekleri azdırdığını söylerken çeşitli tehditlerde bulunan kadın, "Hakkını yedirmeyeceğim hayvanların, ölün geberin.
Köpeğe salça oluyor sanki köpekte bir şey yapmadılar falan gibi. Yani işte dediğim gibi yani hakkını yedirmeyeceğim hayvanların, bu kadar basit.
Böyle bir şey gördüğünüzde çocukları dövmekten çekinmeyin, açık açık söylüyorum.
Ya ölün geberin ya da bu ülkede hak yok, hukuk yok, adalet yok, bilmem ne bok yok, yok.
O yüzden ya siz çırpacaksınız çocuklarınızı ya da biz çırpacağız.
O yüzden böyle bir şey gördüğünüzde çocukları dövmekten çekinmeyin.
Senin çocuğun diye hiçbir söz ettirmezsen ölüsünü bulursun köşe başında bir yerde" ifadelerini kullandı.
Açık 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 açık, açık söylüyorum. O yüzden ya siz çırpacaksınız çocuklarınızı ya da biz çırpacağız, bu kadarını da söylüyorum yani.
Bu görüntülerin ardından İstanbul Emniyet Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü görevlileri harekete geçti.
Bunu galiba parklardan birisi mi ne söylemişti en son. Ben de söylüyorum buradan yani. Çünkü çok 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 üzgün yani.
Görüntülerde yer alan şahsın T K isimli kadın olduğu tespit edildi.
Kendisiyle
Sesli, yazılı veya görüntülü bir iletiyle hakaret suçundan arandığı belirlenen kadın İstanbul'da yakalandı. Yakalanan kadın, halk arasında korku ve panik oluşturmak amacıyla tehdit suçundan yürütülen soruşturma işlemlerinin ardından adli makamlara sevk edildi.